iki bin yirmi bir yılının ülkemize, milletimize ve tüm Didimlilere hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah bu korona belasından bu yıl hep birlikte kurtuluruz. Mutlu, huzurlu, güzel gelecek bizle birlikte olur umarım. Teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun.
Evet, çok zorlu geçen bir yıl iki bin yirmi, e, hep böyle hatırlanacak. Özellikle sağlık konusunda bütün dünyanın, e, çok büyük sıkıntılar çektiği, acılar çektiği bir yıl oldu. E, ama iki bin yirmiyi, e, bir gün sonra, e, terk ediyoruz. E, ümit ediyorum ki iki bin yirmi bir, e, bu pandemi olayının, e, salgının bittiği, insanların acı çekmediği, bütün ülkelerin, e, tekrardan sağlıklı bir şekilde mutlu bir yaşantıya döndüğü, bütün insanların mutlu olabileceği bir yıl olsun. E, ama, e, dikkati elden bırakmamak lazım. E, yine, e, bu kurallara, e, uymamızın gerektiğini bir kere daha, e, hatırlatmak istiyorum sevgili yurttaşlarımıza. E, onun dışında da ki, e, kalanların hepsi tabii ki temennimiz. Çok, e, mutlu bir yıl olmasını diliyorum iki bin yirmi birin. E, bu arada, e, tabii ki, e, son günlere, iki bin yirminin son günlerine denk gelen, e, <clears throat> bir takım güzel olaylar da var. Mesela aşı, e, geldi, e, bu sabah itibariyle Türkiye'ye ve Avrupa'da da, e, ve Amerika'da da, e, birçok yerde kullanılmaya başlandı aşı. Çok büyük bir ümittir, çok büyük bir umuttur. E, insanlığın ileriye umutla bakacağı bir olgudur. E, bu çok güzel bir, e, gelişme olarak iki bin yirminin artı hanesine, e, yazmamızda büyük fayda var. Ayrıca son günlere denk gelen gene, e, çalışan işçi emekli kardeşlerimizin, e, asgari ücretlerini bütün, e, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde Türkiye çapında Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla üç bin yüz liradan az olmamak üzere saptadık. Biz de bu talimata, bu isteğe, e, bu haklı, e, düşünceye, e, yapıcı düşünceye uyan belediyelerden bir tanesiyiz. E, o yüzden ben emekçi kardeşlerimin, e, emeklerine, e, saygı gö-, gösterebileceğimiz bir unsur olarak da, e, maaşlarını, e, gücümüz çerçevesi içerisinde, e, üç bin yüz lira olarak, e, sabitledik. Ben kendilerine hayırlı olsun diyorum. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çok daha iyi imkanlarla emekçi kardeşlerimizin de imkanlarını, e, ailelerinin ve çocuklarının yaşantılarını daha üst standartlarda, e, geliştirebilmek için çalışmalarımızı yapacağız. Bundan da başarılı olacağımıza inanıyorum. iki bin yirmiyi, e, uğurluyoruz, iki bin yirmiyi, e, karşılayacağız. E, başta ilçemizden olmak üzere tüm ülkemize ve tüm insanlığa huzurlu, mutlu, sağlıklı, özellikle sağlıklı, e, yeni bir, e, yıl diliyorum. E, ve tüm, e, Didim halkına sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İyisiyle kötüsüyle bir yıl daha geride bıraktık. iki bin yirmi bir yılının tüm vatandaşlarımıza sağlık, huzur ve mutluluklar getirmesini diliyorum. Vatanımıza, milletimize yeni yıl hayırlı olsun.